Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Ve ben bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu üç rengi seçtim. Çimenli fıstık yeşiliyle yaptım arkadaşlar. Ve motiflerine de krem ile turuncu rengini seçtim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden veya zemininden renk seçimini yapabilirsiniz. Kullandığım tığım 21 numara. Ve bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağım modelde bu arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle çıtı pıtı bir model hazırladım. Çok kolay ilerleyen, güzel duran bir model oldu arkadaşlar. İğneden tığa çevirdiğim bir model bu yine. Sizlere bugün hazırladığım ve ben bu renkleri seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız. Yapacağınız yazmanıza bağlı tabii ki yine. Şunu da belirttikten sonra modelin yapım aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Ben ara boşluğuna herhangi bir şey yerleştirmedim. İğne oyasında öyleydi diye. 3 tane zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 kez ilerledikten sonra yuvasını oluşturan bölüme geçtim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız istediğiniz kadar ve araya herhangi bir pırpır yerleştirmek isterseniz diğer videolarımdan seçim yapıp yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin, nasıl yapmak isterseniz o şekilde yapacaksınız. Gördüğünüz gibi yine çok güzel duran bir model arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi sizinle yeni başlamış gibi sizinle birlikte giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekerek sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım arkadaşlar. Bununla beraber 9. oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 oldu. Şimdi iki kez doluyorum arkadaşlar. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzan yuva olacak arkadaşlar.
Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. Hemen trabzan dibinden giriş yaptım. Ve 7 tane zinciri sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir modeli ters çeviriyorum. 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ve 4 tane zinciri sık iğne işlemiyle tepesine bağladım. Modeli ön yüze çevirdim. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir arkadaşlar. 6 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve 4 tane zincir çekerek sık iğne ile bağlamıştım. Sık iğnenin içine giriş yapıyorum ve 6 tane zinciri yine sık iğne ile buraya bağladım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Bunun gibi 3 tane daha yapacağım. Ve yine öncelikle 7 tane zincir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra 4 tane zincir ters çeviriyorum ve 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine bağladım sık iğne ile. Yeniden modeli ön yüze çevirdim. Ve şimdi 6 tane zincir arkadaşlar. Ve sık iğnenin içine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan 6 tane zincir yuvaya giriş yaptım. Yine sık iğne ile bağladım arkadaşlar. 2 tanesini yapmış oldum. 2 tane daha yapacağım. İşlem aynı. Aynı şekilde yapımına devam ediyorum. Ve bu sonucu yine 7 tane zincir ve yuvaya sık iğne ile bağladıktan sonra ardından 4 zincir modeli ters çeviriyorum ve 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ön yüze çevirip 6 tane zincir çekiyorum ve 6 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Sık iğne ile giriş yapıp bağladıktan sonra yine 6 zincir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi yine 3 tane zincir ve hemen tığ batıda sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile bağladım. Yeniden 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım.
Modelin çimeni bu kadar arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Yine 9 kez ilerledikten sonra 3 tane zincir çekerek ardından 2 kez dolayıp dörtlü trabzan yapıp devam ediyoruz. Modelin çimeni bu kadar. Ben şimdi sizlere motif aşamasına geçeceğim. Motifi de gayet kolay arkadaşlar. Çok rahat ilerleyen bir model. Dediğim gibi iğneden tığa çevirdiğim bir model arkadaşlar. İğnede şu bölüm 5 taneydi. Ben 4 tane yaptım. Siz de 5'li yapabilirsiniz. Ben böyle oluşturdum. Siz 5 tane yapmak isterseniz bundan bir tane fazla yapacaksınız. Ben 4 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi birlikte motifin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve şu an turuncu renkle ilerleyeceğim arkadaşlar. 6 tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Hemen bana göre sağdakine giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile sabitledim. Ardından şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Örümcek motifin yuvası olacak. Şöyle krem rengini yaptım. Krem renkle yaptığım bölümü örümceğe yapacağım arkadaşlar. Ve yine aynı bölüme giriş yaptım. Aynı yuvaya sık iğne ile bağladıktan sonra ara geçişte yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Ve sıradaki yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Yine sık iğne ile bağladıktan sonra aynı uzunlukta bir tane daha örümcek yapıyorum. Ve yine yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yine ara geçişte aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Ve üçüncü yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. Tekrardan aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tekli ipin arasına giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine ara geçişte aynı uzunlukta arkadaşlar tüm örümceklerin boyu aynı olmasına dikkat ediyoruz. Ve son yuvaya yine sık iğne ile giriş yaptım. Ardından yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tekli ipin arasına giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra, bu arada ipim kesikti. Yeter diye bunu kullandım. Ve sık iğne ile bağladıktan sonra bir ve iki tane zincir çektikten sonra ipimi kesip koparıyorum. Motifin ilk aşaması bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben şimdi motifin son aşaması olan krem rengini de anlatacağım sizlere.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve her bir yuvaya bir tane örümcek yapmıştım arkadaşlar. Hemen sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. İki ipine birden sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir giriş yaptım yuvaya ve sık iğne ile bağladım. Yeniden 7 tane zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve yine 7 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. 7 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Sadece zincirden oluşuyor motiflerimiz, küçük küçük. 5 tane 7 zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra ara geçişte yine örümcek yapıp yuvaya geçmiştim arkadaşlar. Yine örümceğin iki ipini alacak şekilde giriş yaptım ve sık iğne ile 3 tane sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. 2 ve 3. Ve ikinci yuvaya giriş yaptım. Yine iki ipine birden. Buraya da aynı şekilde 7 tane zincir çekerek devam ediyorum. Yine 5 tane 7 zincirden oluşan pırpır yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de böyle. Dediğim gibi iğneden tığa çevirdim bir model. Ve iğnede 5 taneydi. Ben 4 tane yaptım. Siz 5 yapabilirsiniz arkadaşlar veya benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey. Ve ikincisini de yaptıktan sonra yine ara geçişte olan örümceğin iki ipine giriş yaptım. Buraya da yine 3 tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Ve üçüncü yuvaya giriş yaptım. İşlem aynı. Buraya da aynı şekilde 7 tane zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar yuvaya. Motifin son aşaması bu kadar. Böyle devam ediyor. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız.
Ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım tüm videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa da olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Bu sonuncu yine 7 tane zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra 2 tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu kadar. Şunu hemen arkadan yakacağım, ters taraftan. Şöyle elimle bir düzelteyim. Şu anda modelimiz ütüsüz arkadaşlar. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracaktır. Bu arada bunu 4 tane yapmışım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Bugünkü modelimiz de bu kadar. İğneden tığa çevirdiğim bir modeli anlattım sizlere arkadaşlar. Ve ben modeli anlatırken bu renkleri seçtim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.